Konya'nın altyapı için, su için, atık su için buradan 48 milyon lira her ay para toplayıp buraya bir kuruş yatırım yapmadığı süreçleri yaşadık. Bunların bir tane çaresi var. Daha önce grup başkan vekiliyken gelip sahiplendiğim, o uğurda sizinle yürüdüğüm, itiraz ettiğim ve talep ettiğim bir şeyi şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı sıfatıyla son seçimlerin birinci partisi, tüm anketlerin birinci partisi ve gelecekteki Türkiye Cumhuriyeti'nin iktidar partisinin genel başkanı sıfatıyla Ereğli'nin il olma talebini sahipleniyorum. Daha önce yine böyle büyük bir meydanda size il olarak plakanızı sormuş ve söylemiştim. O gün dedik, nasip olmadı, iktidara gelemedik, Ereğli'yi bu halde tuttular. Ama ilk seçimden sonra Ereğli il olacak, plakası da 83 olacak.